Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere e, yine prop firm'ler hakkında işinize yarayacağını düşündüğüm bir web sitesi tanıtmaya geldim. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz özellikle üç dört ay içerisinde çok fazla e, hem büyük gibi görünen hem de yeni açılan prop firm'lerde bazı kapanma durumları yaşandı. Veya direkt bazıları e, direkt olarak kullanıcıların ödemelerini yapmamaya karar verdi ve sonrasında işlemlerini durdurdu ve bu süre bayağı bir uzun sürdü bazı firmalarda. Bazılarında bir hafta sürerken diğerlerinde iki üç ay sürdüğü bile oldu. Ve bu tarz durumlarda çoğu kişi zaten Twitter'a işte buradan payout alamadım tarzında paylaşımlar yapıyor. Bunların çok büyük çoğunluğu kendi hatalarından dolayı, kurallara uymadıklarından dolayı olsa da diğer gerçek olanlar da o aralarda kaynıyor. Bu tarz durumlar için ve, e, daha iyi teklifler bulabilmek için de propfirmmatch isimli firmayı sizlere tanıtma kararı aldım. Bu firma içerisinde, e, tüm prop firmlerin, şu anda hali hazırda bulunan prop firmlerin fiyat karşılaştırmasını, payout karşılaştırmasını, işte zarar limiti, kar hedefi tarzındaki olayların karşılaştırmasını, her şeyi, e, çok kolay bir şekilde site içerisinden yapabiliyorsunuz. Hem de sitenin içerisinde kendi içinde, e, review kısmı var. Yani inceleme bırakılan yerler var ve bu inceleme bırakılan yerler sadece o prop firm'de funded olan veya funded olup para çeken kişiler tarafından yazılabiliyor. Bunların hepsi tek tek kontrol ediliyor. Zaten ilerleyen dakikalarda bunlardan size bahsedeceğim. Öncelikle açıklama kısmında ve yorumlarda sabitlenen mesajdan, e, benim linkimle kayıt olursanız, e, bana da destek vermiş olursunuz. İlerleyen dakikalarda sizin için de özel bir, e, avantajım olacak zaten. Şimdi siteye ilk girdiğimizde bu tarzda bir ana sayfa bizi karşılıyor. Burada direkt olarak karşılaştırma sayfası, e, önümüze çıkıyor. Hangi ürünlerde trade ettiğinizi size soruyor ki bunun haricinde olan her şeyi, e, size göstermesin. Bir nevi gürültüyü engellemek gibi düşünebilirsiniz. Şu anda bu videoyu izleyenlerin çoğu Forex ve kripto kısmını trade yaptığı için ben sadece bunları seçeceğim. Sonrasında hesap büyüklüğünüzü seçmeniz isteniyor. Burada beş binlik hesaptan iki milyonluk hesaba kadar çok geniş bir ürün yelpazesinde hesabınızı seçebiliyorsunuz. Hatta bazı firmalar iki K'dan başlıyor. Bunları da bu şekilde işaretleyebilirsiniz. Ben videolarımda her zaman yüz binlik hesaplar üzerinden örnek verdiğim için burada da yine aynı şekilde yüz binlikten devam edeceğim. Sonrasında aşağıda kaç aşamalı istediğiniz söyleniyor. İsterseniz anlık funded olan hesaplar alabilirsiniz. Burada tabii ki fiyatlar çok pahalı oluyor. Veya bir aşamalı, iki aşamalı ve son olarak üç aşamalı hesapları da seçebilirsiniz. Yine ben, e, normal videolarımda iki aşamalıları gösterdiğim için o şekilde devam edeceğim.
Bir de e, Prop Firm Match büyük bir web sitesi olduğu için firmalarla çok iyi anlaşmalar sağlayabiliyorlar. Bunlardan bir tanesi de Extra Account Promo. Yani bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Bazen firmalar BOGO isminde Buy One Get One şeklinde kampanyalar yapıyor. Orada direkt bir hesap aldığınızda aynı şekilde bir hesap daha size hediye ediliyor. Buradaki bir tık daha farklı. Eğer Prop Firm Match üzerinde burada e, bu kampanya e, bu kampanyaya sahip hesaplardan birini alıp o hesabı payout aşamasına kadar getirirseniz payout'unuzu çektikten sonra aynı hesap büyüklüğünde bir hesap daha size hediye ediliyor. Yani atıyorum siz yüz binlik bir hesap aldınız bir firmadan. Sonra yüz binlik hesaptan e, iki aşamayı da geçtiniz ve son olarak da payout'unuzu aldınız. Sonrasında size direkt Prop Firm Match e, o firmayla anlaşması olduğu için o firmaya söylüyor. O firma da size bir tane daha aynı büyüklükte bir hesap gönderiyor. Tabii ki o hesap yine ilk aşamadan başlıyor. Ancak sizin payout çektiğiniz hesap yine funded olarak devam ediyor. Sonrasında direkt Search Now da diyebiliriz. Ancak biraz daha aşağı indiğimizde gördüğünüz gibi çok daha fazla filtreleme seçenekleri karşımıza çıkıyor. Burada komisyonlar mesela şu anda e, en önemli olan olaylardan bir tanesi lot başına komisyonu burada kendiniz limitleyebilirsiniz. Atıyorum maksimum üç dolar olsun deyip diğer üç dolardan fazla komisyon olan tüm firmaları bu şekilde eleyebilirsiniz. Veya burada profit splitinizi ayarlayabilirsiniz. E, hesabın fiyatının ne kadar olduğunu ayarlayabilirsiniz. Atıyorum sizin maksimum beş yüz dolarlık bir bütçeniz var. Burayı beş yüz dolara çekerseniz beş yüz doların üstündeki hiçbir hesap size gözükmeyecek. Sonrasında maksimum günlük zararımız var. Payout frequency, yani kaç günde bir size payout ödenecek. Mesela e, bazı firmalarda iki hafta olur, bazılarında beş gün olur, bazılarında bir ay olur. Bunun gibi. Bir de burada sadakat puanımız var. Bunu zaten ilerleyen dakikalarda sizlere e, anlatacağım. Zaten şu anda Prop Firm Match'i e, bu indirimlerinden ziyade en büyük avantajı da buradaki sadakat puanı sistemi. Buna da dediğim gibi ilerleyen dakikalarda değineceğim. Sonrasında e, burada diğer filtrelemelere baktığımızda trade copying'e izin veriliyor mu? Yani bu trade copying genelde e, şu anlamda kullanılıyor. Eğer beni uzun zamandır takip ediyorsanız birkaç video önceki e, trade kopyalama videomu görmüşsünüzdür. Bu onun gibi olmuyor aslında. Bu sadece aynı firmada birden fazla hesabınız varsa o hesapları kopyalayıp kopyalayamayacağınızın iznini soruyor size. Bazıları ona da izin vermiyor çünkü.
Sonra eğer siz E A kullanıyorsanız, yani Expert Advisor kullanıyorsanız buna izin veren firmaları bu şekilde seçebilirsiniz. Eğer girdiğiniz parayı size geri iade etmesini istiyorsanız yine bu seçeneği açabilirsiniz. Eğer e, swap faizi olmayan hesaplar istiyorsanız da bunu seçebilirsiniz. Yine aynı şekilde haber trade'ine izin verilsin mi verilmesin mi? Hafta sonu işlem tutulabilir olsun mu olmasın mı? Bir de birinci ve ikinci aşama için eğer açık işleminiz kar hedefine ulaşırsa kendisi otomatik olarak pozisyonu kapasın mı kapamasın mı? Bu şekilde de bazı firmalarda bu özellik var çünkü işte diğer firmaları burada göstermiyor eğer açarsanız. Bu şekilde de bir avantajınız olacaktır. Burada yine istediğinizi seçebilirsiniz. Ee, bir de eğer firma eğer kendi in-house teknolojisini kullanıyorsa buradaki liquidity provider da kendilerininki oluyor. Yani burada ikisini birden seçmenize gerek yok. Sonrasında hangi platformlarda e, trade yapacaksınız bunları soruyor. Mesela bunu e, şu şekilde kullanabilirsiniz. Bildiğiniz gibi benim önceki videomda Traders Connect isimli siteyi size tanıtmıştım. Orada copy trading'e e, MetaTrader'lar, cTrader, D X Trade ve MatchTrader e, şu anda destekli diyebiliyorum. Bunları seçerek eğer e, birden fazla hesabınız varsa kesin olarak bu hesapları birbirinize bağlayabileceğinizi garantileyebilirsiniz. Bu şekilde filtreleme kullanabilirsiniz. Sonrasında hangi ülkeler e, var? Yani bu daha doğrusu şöyle oluyor. Hangi ülkenin vatandaşlarına izin veriliyor şeklinde de düşünebilirsiniz bunu. Sonrasında biz şu anda sadece bu ilk seçtiğimiz filtrelemeleri yapalım. Burada Search Now dediğimizde siteyi indiriyor. Bu sayfa üzerinde tüm detayları görebiliyorsunuz. E, lot komisyonlarını görebiliyorsunuz. Teknolojisi in-house mu yoksa hali hazırda var olan bir sistemi kopyaladı mı? Veya payout frequency, yani payout sıklığını görebiliyorsunuz. Menşeisinin hangi ülke olduğunu ve kaç yıldır açık olduğunu, hangi tarihten beri açık olduğunu da buralarda görebiliyorsunuz. Bir de sadakat puanları var tabii ki. Buna da dediğim gibi birazdan değineceğim zaten. Şu anda bu hesaplardan herhangi birinden seçebiliriz. Biz mesela şu anda son dönemlerde çok konuşulduğu için Bright üzerinden görelim. Burada Bright'in yanındaki alışveriş butonuna bastığımızda bizi gördüğünüz gibi bu sayfaya yönlendirdi. Bu sayfa içerisinde size hangi indirim kodlarının şu anda açık olduğunu, hangi hesap türünü seçtiğiniz ve e, sadakat puanlarınızı istiyor musunuz, istemiyor musunuz, bunlar soruluyor. Şu anda gördüğünüz gibi mesela iki tane avantaj var burada. Birincisi herkese açık olan kampanya. İkincisi de Prop Firm Match'e özel kampanya. Zaten indirim kodundan anlayabilirsiniz. Mesela birincide diyor ki yüzde on beş indirim ve eğer payout'a ulaşırsanız bir hesap daha hediye e, vereceğiz diyor. E, alttaki de Prop Firm Match'in indirimi de yüzde on ikilik bir indirim. iki haftada bir payout ve yine aynı şekilde e, payout'a ulaşırsanız bir hesap daha vereceğiz diyor. Ancak burada Prop Firm Match'in zaten Bu kampanyadaki en büyük avantajı tüm hesap türleri için geçerli. Ama firmalar yine aynı kampanyayı public olarak yaparsa, herkese açık bir şekilde yaparsa burada sadece yirmi beşten iki yüz bine kadar, yani daha altında olan beş K, on K veya eğer daha fazla varsa bunlar sayılmıyor. O yüzden bu şekilde bir avantajdan yararlanabilirsiniz. Sonrasında buraya mailinizi giriyorsunuz ve proceed to checkout diyorsunuz. Gördüğünüz gibi bizi direkt olarak Brightfunded'ın sitesine yönlendirdi. Buradan register diyerek yine aynı seçtiğiniz mail adresiyle bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Sonrasında ödemenizi tamamlıyorsunuz. Şu anda oraya kadar girmeyeceğim sizin, e, çok fazla video uzamaması için. Bu şekilde tamamlıyorsunuz. Sonrasında sizlere buradaki inceleme kısmından bahsetmek istiyorum. Yine ana sayfaya geldik. Burada gördüğünüz gibi reviews kısmı var. E, buranın en büyük avantajı, video başında da dediğim gibi, buraya inceleme bırakan herkes o firmadan payout almış olmak zorunda veya funded trader olmuş olması gerekiyor. Bunların hepsi zaten siz, e, review bırakmaya çalışırken burada, e, Prop Firm Match'in kendi ekibi bunları tek tek kontrol ediyor. Eğer yorumu yapan kişi hesabı daha yeni aldıysa veya para çekimi yapmadıysa onların yorumları direkt olarak siliniyor. Bu şekilde gayet güzel bir, e, filtreleme sistemleri var. Zaten Prop Firm Match'i, e, bu tarzda bir, e, başarılı bir site kurmasındaki en büyük sebeplerden bir tanesi de Prop Firm Match tüm web sitelerini web sitesi istediği için değil, kendisi uygun bulduğu için bunları, e, kendi web sitesine listeliyor. Yani tüm prop firm'lerin C E O'suyla ve ortaklarıyla detaylı bir röportaj yapıyorlar. Tabii ki bunlar paylaşılmıyor genelde. Sonrasında uygun olup olmadıkları web sitesine yükleniyor. Burada zaten gördüğünüz gibi isterseniz tüm incelemeleri seçebilirsiniz. İsterseniz sadece funded olanlar ama içinde payout olan da olabilir. Daha yeni funded olup payout almayan da olabilir şeklinde seçebilirsiniz. Veya sadece para çekenlerin yazdığı incelemeleri de burada görebilirsiniz. Mesela F T M O üzerinde yirmi üç inceleme var. Fundingpips üzerinde, e, yüz beş inceleme var. İşte, e, yüzde beş, e, bunun nasıl okunduğunu bilmiyorum, kusuruma bakmayın. E, burada da elli tane inceleme var. Bu şekilde tüm firmaları teker teker bakabilirsiniz. Sonrasında gelelim bir de Exclusive Offers kısmına. Burası, bu, e, sekmeye tıkladığınızda burada yer alan her şey sadece Prop Firm Match üzerinden alınan hesaplar için geçerli. Kendi kodları var. Burada gördüğünüz gibi yüzde yirmilik, yüzde kırklık indirimler veya işte sürekli olan yüzde onluk indirim. Genelde mesela MyFundedFX yüzde beş yapar. Bu şekilde yüzde onluk indirimleri var. Veya Bright Funded'da biraz önce gösterdiğim gibi işte bir hesabı payout'a getirirseniz diğerinden bir tane daha alabiliyorsunuz şeklinde indirimler var. Burayı sürekli olarak takip edebilirsiniz. Zaten bayağı bir firmada indirim var. Veya atıyorum bir firmadan hesap alacaksınız diyelim.
Atıyorum Maven'dan alacaksınız. Direkt buraya yazarsanız Maven'daki tüm indirimleri görebilirsiniz. Sonrasında Extra Account Promo'nun zaten üstünden geçtik. Bir de şu anda devam eden tüm indirimler, yani public yapılan indirimler de burada yer alıyor. Gördüğünüz gibi buradaki liste bir tık daha uzun zaten. Bunları da bu şekilde takip edebilirsiniz. Şimdi geldik sadakat programından bahsetmeye. Burada öncelikle zaten e, eğer aşağıdaki linkten girdiyseniz burada My Account kısmına basıp e, bir hesap oluşturmanız gerekiyor Register sayfasından. Oradaki hesabınızı oluşturduktan sonra bu şekilde size bir dashboard kısmı gelecek. Bu şu anda benim dashboard'um. Burada gördüğünüz gibi şu anda bizde bir sadakat puanları var. Yani burada sadakat puanı bakiyemizi görüyorsunuz. Ama ondan önce size bir sadakat puanının ne olduğundan bahsedeyim. Bildiğiniz gibi eğer karşınıza denk geldiyse bazı firmalarda brightfunded gibi veya başka firmalarda varsa bilmiyorum. Siz o firmadan hesap aldıkça veya payout aldıkça e, sizin hesabınızda belirli bir puan birikir. Bu puanları da e, siz sonrasında biriktirerek beş binlikten beş yüz binliğe kadar hesap alabiliyorsunuz. Ancak Prop Firm Match'teki en büyük avantaj, farklı firmalardan hesap alsanız bile hepsi tek bir havuzda toplanıyor. Ve bu havuz içerisinde siz dilediğiniz firmadan e, hesabınızı alabiliyorsunuz. Burada size öncelikle zaten şeyi göstereyim. Direkt sol üstte e, Earn Loyalty Points diyor. Buraya basarak ücretsiz bir şekilde işte Twitter'larını takip ettiğinizde, Instagram'larını takip ettiğinizde, YouTube'u takip ettiğinizde, bir de inceleme paylaştığınızda e, toplamda dokuz yüz puanlık bir e, sadakat puanı kazanabiliyorsunuz. Zaten siz ilk kayıt olduğunuzda da bir beş yüz puan veriyor. Yani totalde bin dört yüz puan toplayabiliyorsunuz. iki bin puan da beş binlik hesap türü açılıyor. Sonrasında geldik. Size biraz önce satın alma sayfasında Loyalty Point kısmı e, göstermiştim ya. Onu yes olarak işaretlemeniz gerekiyor. Hatta onu da e, bir yan sayfadan açalım daha rahat anlamanız için. Evet, burası biraz önce size gösterdiğim Bright Funded'ın hesap alma kısmı. Burada gördüğünüz gibi bu hesap şu anda size dört yüz elli sadakat puanı vereceğini söylüyor. Ancak bunu yapmanız için burada e, yes add to my account demeniz gerekiyor. Bu sadece e, siteye bir e, randevu oluşturuyor gibi düşünebilirsiniz. Yani atıyorum hani siz bir restorana gideceksiniz, önceden haberini verirsiniz. Sonra geldiğinizde sizi kontrol edip onaylarlar ya. Burada da aynı sistem var. Siz burada önceden haber veriyorsunuz gibi düşünüyorsunuz, düşünmeniz gerekiyor. Şimdi geldik yine dashboard sayfasına. Burada gördüğünüz gibi puanları topla, yani Claim Points isminde bir tane butonumuz var. Buraya siz aldığınız hesabın e, mailine kadar buradaki her şeyi doğru bir şekilde dolduracaksınız. İşte buraya mesela Bright'tan aldınız diyelim, bir örnek yazalım buraya. İşte Bright İsmini de tam yazalım. Brightfunded direkt birleşik yazmışlar. Tabi bunu yanlış yazarsanız da zaten kendileri e, bir kere daha kontrol ettikleri için sıkıntı yaşamazsınız. Account size'ımız yüz K'ydı. Sonrasında bir de siz hesabı aldığınızda mailinize bir fatura gelir. O mailinizdeki faturayı P D F veya ekran görüntüsü olarak buradaki upload file kısmına basıyorsunuz. Sonrasında o ekran görüntüsünü veya P D F'i yüklemeniz gerekiyor. Bunu yapmazsanız olmaz. Bunu zaten her firma siz, e, ödemenizi tamamladıktan sonra mailinize gönderiyor. Sonrasında işte Crawl Ups'ı istiyor musunuz? Bu biraz daha, e, reklam amacıyla isterseniz seçebilirsiniz. Bir de geldik önemli olan kısma. E, buradaki affiliate kı-, kod kısmına Kamogera yazarsanız eğer iki kat daha fazla puan kazanıyorsunuz. Mesela burada Bright Funded'da şu anda yüz K'lık hesabı bu şekilde alırsak bize dört yüz elli puan verecek. Ancak siz yine bu hesabı alıp buraya affiliate kodu benim kodumu yani Kamogera yazarsanız siz dört yüz elli yerine dokuz yüz puan kazanacaksınız. Tabii ki, e, küçük hesap alsanız da veya büyük hesap alsanız da yine aynı şekilde ilerliyor. Bu şekilde size verilecek olan hediye hesaplara daha kolay ulaşabilirsiniz. E, bu biraz önce bizim, e, yani buradaki yes add to my account dediğinizde otomatik olarak sizin hesabınıza puan eklenmiyor. Bunu manuel olarak yapmanız gerekiyor. Zaten çok kolay bir işlem. Size biraz önce gösterdim zaten. Bu şekilde buradaki sadakat puanı sisteminden de gayet güzel bir şekilde yararlanabilirsiniz. Buradaki sadakat puanının daha detaylı incelemesini görmek istiyorsanız da eğer sağdaki üç çizgiye basıp Loyalty programında seçerseniz bu şekilde sizlere daha detaylı bir görüntüsü yazı-, yazılıyor. Prop Firm Match bu şekilde. Dediğim gibi buradaki sadakat puanı sistemi gerçekten çok iyi. Çünkü siz şu anda eğer zaten karlı bir tradersanız bir tane firmayı fulllediğinizi varsayıyorum ve diğer firmalardan hangisini alacağınızı bilemiyorsunuz diyelim. Burada yine aynı şekilde ana sayfada Unlisted Firms kısmı var. Burası çok önemli. Bir hesap alacağınızda, e, bana mesela YouTube yorumlarına yazıyorsunuz şuradan hesap alacağım güvenilir mi veya Telegram'dan, e, Discord'dan vesaire. Buraya geleceksiniz Unlisted Firms kısmına. Gördüğünüz gibi şu anda bu sayfa Prop Firm Match içerisinde listelenmeyen, e, yani şu anda olunduğu biliniyor ancak daha tam onaydan geçmeyen firmalar. Yani ana sayfada bunlar gözükmüyor. E, burada şu anda sadece bunlar var. Bir de burada delisted ve üstünde uyarı bulunan firmalar var. Mesela burada şu anda Funded Engineer geçtiğimiz günlerde, zaten burada açıklaması da yazıyor. Geçtiğimiz günlerde, e, payout'ları kabul etmemeye başladılar, reddettiler ve tüm funded hesapların funded'ını alıp, e, birinci phase'den yeni bir hesap verdiler. Bu yüzden şu anda Funded Engineer hem unlisted hem de şu anda suspended, yani engellenmiş durumda. Bu olaylar çözülene kadar en azından.
Burada zaten Experiences'a basarsanız da yine e, review kısmındaki yorumları görebilirsiniz. E, bu şekilde yorumlar da yer alıyor. Şimdi gelelim diğer firmalara. Mesela burada ne varmış? Cortana. Buradaki Cortana eğer e, H F T yani High Frequency Trading ile ilgileniyorsanız ona izin veren bir firmaydı. Ancak çok fazla payout reddediyorlar. Burada da zaten uyarılı olduğunu görebiliyoruz. Bu arada ben bu suspended'ı yanlış söyledim. Şu an için sadece durdurulmuş şeklinde. Ancak mesela Bespoke'a bakarsanız bu direkt delisted edilmiş. Yani direkt olarak siteden tamamen kaldırılmış. Ee, ve bazen bu kaldırılmaların sebebi şundan da olabiliyor. Mesela dediğim gibi Prop Firm Match e, kendi ekibi firmaların C E O'larıyla konuşuyor sürekli olarak. Eğer e, C E O'lar bunların tüm sorularını cevaplamazsa veya e, çok nasıl diyeyim kabul edilemez veya akılda soru işareti bırakan cevaplar verilirse o zaman da yine unlisted kısmına giriyorlar. Zaten buradaki tüm firmaların neden delisted edildiği veya neden suspended edildiği ve hangi tarihte edildiği de buralarda yazılıyor. Bir de sağ altta yine destekleri var. Buraya basarak e, tüm bilgilendirmeleri alabilirsiniz kendiniz. Prop Firm Match sitemizin tanıtımı bu kadardı. Umarım e, kafanızda çok fazla soru işareti bırakmamışımdır. Eğer öyle olduysa da yorumlar kısmına mutlaka yazın ki e, sizin o soru işaretlerinizi biraz da olsa gidermeye çalışayım. Dediğim gibi sadakat puanında iki kat kazanmak için e, ve direkt sadakat puanı kazanmak için kendi hesabınızda girip burada e, Claim Points kısmına basmanız gerekiyor. Buradaki Claim Points kısmına basmanız gerekiyor. Yoksa otomatik olarak puanlar size eklenmiyor. Sizin bir fatura bildirip oraya kendinizi doğrulamanız gerekiyor. Bunu da yapmayı unutmayın. E, o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.